Türk insanı dini neden ve nasıl benimsiyor? Din doğduğumuzda bize öğretilen bir alışkanlık mı yoksa biz yaşadıkça mı öğreniyoruz onu? Türk insanı dine nasıl bakıyor? Tüm bu soruların cevabını bu akşam Türkiye Anlama Kılavuzu'nda yanıtlamaya çalışacağız. Bizlerle birlikte Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Meyda Yeğenoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her pazar olduğu gibi bu pazarda Ipsos K M G C E O'su Vural Çakır bizlerle. Siz de hoş geldiniz Vural Bey.
Hoş bulduk.
İşte bu akşam Türkiye Anlama Kılavuzu'nda konumuz din. Türk insanı dini nasıl görüyor?
Güçlü markalar din gibidir. Martin Lindstrom, marka gurusu.
Güçlü markalar din gibidir sözünü söyleyen Martin Lindstrom aslında e, bir neuroscience ya da Türkçesiyle sinir bilim uzmanı, daha doğrusu sinir bilimin pazarlamayla ilişkisini kuran öncü insanlardan bir tanesi. Türkiye'de de birkaç tane konferansa geldi. Sinir bilim dediğimiz ve bunun pazarlamayla ilişkisi dediğimiz şey aslında artık yavaş yavaş insanların dış etkilere karşı vereceği cevabı medikal teknolojiden, tıp teknolojiden gelen e, özelliklerle onları kullanarak anlamaya çalışan bir yeni araştırma sistemi oluşmaya başladı. Henüz ticari uygulaması çok yaygın değil ama mesela reklam filmi seyrederken e, kan, elektrik dalgalarının, beyindeki elektrik dalgalarının veya kan basıncının hareketini ölçerek o reklam filmine olan tepkinizi anlamaya çalışıyorlar. Ve böylece de hani size bir soru sormadan da o reklamın etkili olup olmadığını anlamaya çalışan ve tamamen bildiğimiz aslında tıp teknolojileri bunlar. Beyni ölçen, kan basıncını ölçen, beyin dalgalarını ölçen şeyler. Onun uzmanlarından bir tanesi ve çok enteresan bir adam. Güçlü markalar din gibidir derken de ben ilk anladığım şey şu oldu. Artık markaların etkisini onların maddi faydalarıyla değil de manevi değerleriyle ya da kendilerine kurdukları bir, bir nevi cemaatle oluşturmak gerekiyor. Bir güçlü markaysanız siz hangi faydayı sağlıyorsunuz değil, hangi e, manevi değerleri sağlıyorsunuz o, o insanlara, o müşterilere gibi bir şey söylemeye çalışıyor. Bir enteresan bir şey tabii markaların böyle bir şey din gibi yorumlanması. Hocam herhalde bu konuyu daha iyi yorumlayacaktır.
Ee, gerçi Martin Lindstrom değil mi ismi?
Evet, evet.
Lindstrom'un e, gönderme yaptığı şey dinden ziyade markalar.
Evet.
E, ama e, bir yandan da bize şunu söylüyor e, bu slogan diyelim. E, bugün özellikle küresel dünyada ve pazar ekonomisinin hakim olduğu bu dünyada dinin pazarın ve pazarın dinamiklerinden azade olmadığını, onu e, bu pazar dinamiklerinden ayırt ederek düşünemeyeceğimizi gösteriyor.
Sizin de belirttiğiniz bu manevi değerlere referansta aslında düşünmemiz gereken şeylerden bir tanesi, gerek dinsel pratiklerin, gerek dinsel e, olarak e, anlamlandırılmış bir takım nesnelerin, Türkiye bağlamında bunu belki daha sonra tekrar gelebiliriz, ne tür e, nesneler e, bu tür değerler kazandı, sembolik değerler kazandı. Bu nesnelerin kazandığı sembolik değerlerden bahsediyor. Edebiliriz. Yani din dediğimiz şey artık küresel dünyada ve pazar ekonomisinin bağlamına girmiş bir halde yaşanan ve deneyimlenen din, e, objelerin e, belli bir biçimde dinsel pratiklerin, din, e, bu pratiklerde kullanılan nesnelerin ve onlara atfedilen anlamların pazar ekonomisinden bağımsız yaşanamadığını bize gösteriyor. Dolayısıyla artık küresel dünyada din, bireyle Tanrı arasında ulvi bir ilişkiden e,
Değil yani
Daha öte.
ibaret değil.
artık başka bir şey.
İbaret değil. Bambaşka, yani tanrısal bir, bir Tanrı ile bir birey arasındaki ilişkiden söz etmiyoruz artık.
Bu bu din bu dinin din felsefesiyle tüketimi düşündüğün zaman din felsefesi tüketime çok fazla sıcak olmayan bir felsefedir, değil mi?
Evet.
Orijinal din, hiçbir din fazla tüketmeyi e, önermez ve dinlerin önerdiği her şey, hangi din olursa olsun önerdiği şeyler daha çok ihtiyaçlarınızı gidermekle ilgilidir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yoksa tüketimi bir e, sembol, bir gösterge, kendinizi ifade etme biçimi olarak önermez.
Hı hı.
Oysa şimdi herhalde böyle bir ritüel ya da gelenek oldu ve
Ritüel ve gelenekler tabii ama bunu şey de, diye de düşünmek zorunda değiliz. Yani e, dini pratiklerin daha fazla tüketime yöneldiği şeklinde düşünmemeliyiz. Yani din, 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 dinsel pratikler içindeki tüketim kalıpları başka tüketim kalıplarını